Bu cümleyi nasıl okuyorsun? Iron Man is tired mı dedin? Öyleyse sonuna kadar izle, yanlışını düzeltelim. Öncelikle yorgun anlamına gelen bu sıfatla başlayalım. Yalın haldeki fiiline baktığımızda bu kelimemiz tire diye okunuyor. Hatta tekerlek anlamına da geliyor. Tamam. O zaman bu kelimenin sonuna sadece bir D harfi eklediğimizde de telaffuzu tired olmalı, değil mi? Tired demeyeceğiz. Tired. Sadece D harfi ekledim. Demir ve ütülemek anlamına gelen bu kelime ise iron diye okunuyor. Iron değil. O zaman en başa dönelim. Bu bilgilere göre bu cümlemizi Iron Man is tired diye okumalıyız. Gelin beraber pratik yapalım. Iron Man is tired. Iron Man is tired. Harika. Faydam olduysa beğeni bırakmadan geçme. Cheers.